Herkese merhabalar arkadaşlar. Eda Tarot YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın güncel bir tarot burç yorumlarına bakalım istiyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Ee, Instagram D M'den bana bireysel danışmanlıklarınız için ulaşabileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle zaten ben bu kartları karıştırmıştım. Ee, çok da uzatmak istemiyorum. Bilen arkadaşlarım bilir. Ee, videoları çok uzun uzun çekmeyi sevmiyorum. Bu sebeple de en kısa sürede, en hızlı şekilde, en öz bilgileri alarak videomuzu sonlandıralım istiyorum ben. Öyleyse başlayalım. Sevgili e, Koç Aslan Yay ile başlayalım arkadaşlar. Düzeni gene bozmayalım. Sevgili Koç Aslan Yay burcuyla kartlarımı müsaadenizle biraz böyle hmm, kenara kaydırdım. Sevgili Koç Aslan Yay burcunu bu hafta neler bekliyor? Neler olabilir? Bunlarla ilgili güncel kolektif enerjiye bir bakalım. Hadi bakalım sevgili Koç Aslan Yay burcu arkadaşlarım. Bu hafta ateş elementi arkadaşlarım ne bekliyor bir bakalım. Şu kartlardan da seçmek istiyorum. Şöyle kaydıra kaydıra devam edeceğiz. Evet, bir tanesi düştü. Aldık, kabul ettik arkadaşlar. Ben düşen kartları biliyorsunuzdur ki niyet ettikten sonra çıkan kartların hepsini alırım. Ee, geri çevirmem kartlarımı. Bu da onlardan bir tanesi. İki tane geldi buraya da. Aynı, aynı şekilde aldım, kabul ettim. Bu hafta Koç Aslan Yay burcu neler bekliyor bir bakalım. Hı hı. Kartları umarım çok rahat görüyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten ben göstere göstere ilerleyeceğim kartları. E, bu konuda rahat olun. Şöyle, ay, tripodu salladım ama sanırım şöyle daha iyi olacak gibi. Şöyle ilk kartımıza da başlatmak isterim. Şöyle bu hafta arkadaşlar sizden ricam e, kaos ortamlarına dikkat edelim. İlk önce bununla başlamak istiyorum. Çünkü gerginlik yaşamamanız adına yaşayacağınız gerginliklerde de en sağlıklı bir şekilde çıkabilmeniz adına bunu belirtiyorum. Ee, şimdi şöyle ki arkadaşlarım, Koç Aslan Yay burcu arkadaşlarım, bu hafta aklınızdaki kişiden eğer ki bir durgunluk, pasiflik enerjisi varsa, iletişiminiz yoksa, iletişim bekliyorsanız bu hafta birazcık daha ne yazık ki bu enerjiler devam edecek. Veyahut e, partneriniz Koç Aslan Yay burcunda olabilir. E, sizler Koç Aslan Yay olabilirsiniz ya da partneriniz Koç Aslan Yay burcunda olabilir. Hal böyle olunca her iki taraftan da bir takım durgunluk, pasiflik enerjisi gündeme gelebilir. Bu iletişimsizlik biraz daha devam edebilir arkadaşlar bu hafta özellikle. Akabinde patron, baba, amca, baba figürü gibi sözü geçen imparator niteliğinde e, bir takım kişilerin Evet, klasik Venüs'ümüz geldi. Venüs merhabalar de. Evet, burayı dağıtmadan <laughs> burayı dağıtmadan tatlıca uzaklaş bebeğim. Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi belirttiğim gibi bu bir patron olabilir. Patronunuz olabilir, babanız olabilir, eşiniz olabilir. Söz sahibi olan hayatınızda Venüs lütfen söz sahibi olan herhangi bir otorite figürlü bir erkekle entrika ve oyunlar içine olabilirsiniz. Bu hafta manipüle edilmemeye özen gösterin arkadaşlar. Bunu çok söylüyorum çünkü bunu söylememdeki sebep de çıkan kartımız bu. E, fırtına uyarısı. Eğer ki bu tür kişilerde birilerini tanıyorsanız, hayatınızda böyle söz sahibi olan bir güçlü erkek figürü varsa bu hafta bunlara dikkat etmenizi ve manipüle edilmemenizi tavsiye ediyorum. Akabinde de özellikle Mayıs ayından beri şöyle göstereyim. Özellikle Mayıs ayından beri arkadaşlar arkanızda bıraktığınız kart çok net görüyorsunuz değil mi? Özellikle arkanızda bıraktığınız kişilere karşı bir takım ego çalıştırıyorsanız lütfen bunu yapmayın. Çünkü kişisel iyileşmelerinizin ve mutluluk kapılarınızın açılmasıyla birlikte şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Bu enerjilere girmeyelim. Ve akabinde de eğer ki aklınızdaki kişi beni düşünüyor mu diye düşünüyorsanız evet düşünüyor. Ya da siz eril enerji düşünen Koç Aslan Yay Burcu E, aklınızdaki kişiyi çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Lütfen enerjileri birazcık serbest bırakalım. Koç Aslan Yay burcuna tavsiyem şudur ki, aklınızdaki kişiyle özet geçecek olursam çok kısa, aklınızdaki kişiyle iletişimsizlik devam ediyorsa ne yazık ki durgunluk ve pasiflik birazcık daha devam edecek. Eee Erkek figürü, dominant bir erkek figürüyle çatışmalara girmeyin. Patronunuz olabilir, babanız olabilir. Artık hayatınızdaki her kimse, kolektif açılım olduğu için söylüyorum. Her kimse lütfen bunlarla herhangi bir böyle bir entrika, e, manipüle edilme, bu durumlara hiç girmeyelim. Ve arkanızda bıraktığınız insanlara karşı da, arkanızda bıraktığınız insanlara karşı da e, bir takım egosal çatışmalar yaşanılabilir. Hiç bunlara girmemenizi tavsiye ediyorum ben. Hayır Venüs. Şimdi devam edelim. Peki bu hafta almanız gereken işaret ne? Kartlarımı toplamadan önce sevgili Koç Aslan Yay burcunun alması gereken işaret nedir dediğimde evet, sadakat. Bakın direkt çıkan kartı gösteriyorum. Bu hafta sadakatli olmaya özen gösterelim. Size karşı sadakatsiz bir durumlar yaşıyorsanız da bu hafta bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Gündemimiz sadakat sevgili Koç Aslan Yay. Peki bakalım. Öyleyse devam edelim. İkizler, Terazi, Kova burcu arkadaşlarım. Hava elementi arkadaşlarım. Bu hafta sizleri neler bekliyor olabilir sevgili İkizler, Terazi, Kova? Hemen hızlıca sizlerin de gündemine bakalım istiyorum ben. Sevgili İkizler, Terazi ve Kova. Bu hafta sizlerin gündeminde neler var? Hemen bu kartlarımdan da müsaadenizle çekeceğim.
Ve anın enerjisine bakacağız. Bu haftanın enerjisi sevgili ikizler, terazi, kova için neler olabilir? Bunlara bir bakalım. Evet. Kartları da kaydırdıktan sonra hemen başlıyoruz. Evet. Hmm. Şimdi e, kolektifte biraz benzeri <laughs> Venüs geldi. Şöyle kolektifte biraz benzeri durumlar var arkadaşlar. Şöyle ki hemen ifade edeceğim. Sizlerin de aklınızdaki eril enerji ya da ikizler, terazi, kova burcu arkadaşlarım. Ee, artık kader çarkını döndürsün istiyorsunuz değil mi? Bir takım değişim, yenilenme yaşamak istiyor olabilirsiniz. Kazanacağınız özgüvenle birlikte sevgili ikizler, terazi, kova, yaşayacağınız özgüvenle birlikte arkadaşlar çok ciddi bir bereket kapısı açacaksınız. Bu hafta iş yaşantınızda özellikle şunu çok net, çok net söyleyeceğim. Parasal mevzularda çok bereketli olduğunuz bir hafta, bir bu haftaya giriyorsunuz. Bunu çok net belirteyim. Akabinde de araya giren, eğer ki bu iş sektörünüzde de olabilir, ee, özel yaşantınızda da olabilir. Araya giren üçüncü şahıslar nedeniyle hak ettiğinizi alamıyorsanız, Ee, yaşadığım hayatı yaşamıyorum, hayatımda hiç neşe kalmadı bu insanlardan dolayı. Artık hani bu coşkumu kaybettim, enerjimi kaybettim. Bu durumlardaysanız ve kıskançlık olarak da çok fazla bunları düşünüyorsanız, bu enerjiler altındaysanız lütfen dikkatli olun. Sizin de siz Koç As, çok özür dilerim, Koç Aslan Yay diyorum. İkizler, Terazi, Kova burcu arkadaşlarım. Siz aklınızdaki kişinin gelmesiyle birlikte bir takım değişim ve yenilenme yaşıyor istiyor, istiyor olabilirsiniz. Veyahut artık sizler de kendi hayatınızda bir takım yenilik yapmak istiyor olabilirsiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aklınızdaki kişi eril enerji ya da partneriniz İkizler, Terazi, Kova burcundaysa bir takım değişim ve yenilenme sürecinde olacak ve akabinde size özgüvenli bir şekilde gel- gelecek. Ama eğer ki sizler İkizler, Terazi, Kova burcuysanız aklınızdaki kişiye karşı da sizler bir takım değişim ve dönüşüm istiyorsunuz arkadaşlar. Bunu çok net belirteyim. Parasal olarak da belirttiğim gibi şifalandığınız bir haftasısınız. Özellikle üçüncü kişilere karşı biraz dikkatli olalım ve sizin işaretiniz de direkt düştü zaten. Telepatik bağlar ve rüyalar. Bu hafta lütfen arkadaşlar sezgilerinize kulak verin ve merak ettiğiniz bilgileri öğrenmeye niyet edin. Rüyalarınız sizin haberciniz olacak sevgili İkizler, Terazi, Kova. Güzel. Hadi bakalım sevgili Boğa, Başak ve Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu hafta sizleri neler bekliyor olabilir sevgili Boğa, Başak ve Oğlak?
Hemen hızlıca Boğa, Başak ve Oğlak Burcu'nun bu hafta neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar videoları mümkün mertebe kısa çekmeye çalışıyorum. Bunu da tekrardan hazır biraz sohbet ederken kartları da e, çekiyorken sohbet eşliğinde olsun. Tamam, bu geldi, aldık, kabul ettik. Yani çok uzun uzun videoları kendim de sevmediğim için mümkün mertebe hem daha kısa, daha net, anlaşılır, almanız gereken mesajı zaten veriyorum. Buradan iki tane gelmiş arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. E, o yüzden de çok da uzun uzadıya bir şeyleri anlatmanın, dallandırıp budaklandırmanın kıymeti yok. Zaten duymanız gerekeni ben size söylüyorum ve devam ediyorum. Şimdi sevgili Boğa, Başak ve Oğlak Burcu arkadaşlarım, yani benim toprak elementi arkadaşlarım, bu hafta kendinizi çıkmazda, işin içinden çıkamadığınız bir durumlarda hissediyorsanız, hatta şöyle söyleyeceğim size, bir eyleme geçmek konusunda, bir şeylere adım atmak, bir yerlere gitmek, bir yere ulaşmak, bir sonuca ulaşmakla ilgili kaygılı durumlarınız varsa, bununla ilgili kendinizi çıkmazda hissediyorsanız bakın, denge sonrası neşe yoluna girecek. Rahat olun. Şu an eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Gece gündüz eşitsizliğiyle birlikte işin içinden çıkamadığınız durumlar var. Biliyorum yükünüz çok fazla. Bu hafta kafanız çok karışık sevgili Boğa, Başak ve Oğlak. Yönünüzü kaybetmişsiniz. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Yüküm çok fazla. Sorumluluğum var. Stratejik bir yol arıyorum. Bu işin içinden çıkabilmek için. Maddi anlamda da, manevi anlamda da, aile hayatınızda da hissiyatınıza güvenin. Çünkü bu hafta hem eliniz kolunuz çok pahalı, çok bağlı, hem de sorumluluklarınız yüzünden, kendi hayatınızdaki sorumluluklar nedeniyle işin içinden çıkamıyor ve aslında aşk hayatınızda da belki de parasal mevzularda da bir takım atılım yapmak niyetindeyseniz, İşin içinden de çıkamadığınızı düşünüyorsanız lütfen biraz dengede kalın ve akışına bırakın derim sevgili Boğa, Başak ve Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu hafta biraz içsel dünyanıza yönelip kaygı yarattığınız konularla ilgili hissiyatınıza odaklanın. Sizin işaret kartınızı seçiyorum ve der ki aile, çok net. Bu hafta ailevi konularla ilgili işin içinden çıkamıyorsanız, bir takım sıkıntılar yaşıyorsanız ve sorumluluklarınız artık size ağır geliyorsa biraz da dinlenmeyi seçin, bulduğunuz yerden uzaklaşmayı seçin. Gerekiyorsa kafanızı dinleyin sevgili Boğa, Başak ve Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gönlünüzce olsun her şey. Bu hafta biraz kaygıdan ve stresten uzak kalmanızı tavsiye ediyorum. Ben Deniz Eda size bunu tavsiye eder. Hadi bakalım sevgili geldik. Benim minnoş yengeç, akrep ve balık burcu arkadaşlarıma. Kendim de bir yengeç burcu olarak dövmemi de göstereyim. Hemen size bu hafta yengeç, akrep ve balık burcunun kartlarını Venüs yıktı ortalığı. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şu an yıktı ve geçti. Sevgili Yengeç, Akrep ve Balık burcu arkadaşlarım. Bu hafta ben de dahil olmak üzere nelere dikkat etmeliyiz dediğimizde bir tane kartımız attı. Akabinde ooo Allah arkadaşlar gerçekten torpil geçmedim <laughs> ama <laughs> bakar mısınız ne kadar fazla gelmiş. Demek ki sevgili yengeç, akrep ve balık duymanız gerekenler var canım arkadaşlarım. Evet, harika. Sevgili yengeç, akrep ve balık. Çok net söylüyorum. Bu hafta beklediğiniz haberler geliyor mu? Çok net. Özellikle karar aşamasında kaldığınız, işin içinden çıkamadığınız, belki de görüşmediğiniz aklınızdaki kişiyle ilgili bu hafta çok net bir iletişim geliyor çünkü zafer sizinle. Bu hafta zafer sizinle sevgili arkadaşlarım. Ve şunu belirtmek zorundayım. Ee, siz aşk anlamında bir kupa kraliçesi edasındayken, sizler böyle aşkı doruklarına kadar yaşarken aklınızdaki kişi biraz daha prens enerjilerde. Evet. Ee, ne yazık ki. Ama kendisi de bir takım kafasında muhakemeler kuruyor. Siz de kuruyor olabilirsiniz. Ve yaptığı stratejik planlarla ilgili artık daha fazla, artık size denk bir şekilde olması gerektiğinin farkına varacak ve uğraş ve çabaya girebilir bu hafta. Yengeç, akrep, balık çok güzel arkadaşlar. Aklınızdaki eril enerji. Siz de yengeç, akrep, balık olabilirsiniz. Partneriniz de yengeç, akrep, balık olabilir. Dengeye gelmek için, zafer kazanabilmek için kişisel iyileşmesi ve dinlenmesi sürecini çok verimli bir şekilde kullanıyor ve der ki dengeye geliyorum. Dengeye geliyorum ve dengeye geldikten sonra da seninle mutlu aile tablomuzu kurabilmek için çok güzel atılım ve eylemlerde bulunacağım diyor sevgili yengeç, akrep ve balık. Eğer ki bu bir eşinizse, ailenizde bir takım çatışmalar varsa mutlu aile yuvanıza geri dönebilmeniz için bir takım zaferle sonuçlanacak, dengeye gelecek, bir takım ruhsal dinlenme, belki e, manevi dinlenme, yenilenme, aklınızdaki eril enerjinin artık size karşı ilgisizliğini fark ediyorsanız uğraş ve çabasına denk gelebilirsiniz ve sizinle çok net bir şekilde iletişime geçecek, iletişim kararı alıyor. Ama şunu belirtmek zorundayım. Eğer ki gelişi, bakın cambaz, entrika ve oyun. Bunu belirtmek zorundayım. Eğer ki gelişi sizin istediğiniz şekilde değilse, size istediğinizi vermiyorsa, kafanızda muhakeme kurduğunuz zaman, şunu da göstereyim. Kafanızda muhakeme kurduğunuz zaman hala prens enerjisindeyse, sizin için yeterli değilse lütfen zamana bırakın, akışına bırakın, beyefendiye de yol verin. Kendisini iyileştirsin ve öyle gelsin. Bu almanız gereken işareti de seçiyorum sizin için. Sevgili yengeç, akrep ve balık direkt verdi zaten. Cesaret. Bakın bu hafta cesaretli olun.
Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Daha da söyleyecek bir şeyim yok. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ciao.